Huzursuz bacak sendromu, geceleri yatağa yatınca ortaya çıkan, bacaklarda tuhaf his, uyuşma, yanma, ağrı ile kendini gösteren bir hastalıktır. Hastalığa tanı koymak hem kolay hem de aslında biz hekimler için oldukça zordur. Hastalar bu şikayetlerini adlandıramadıkları için doktor doktor dolaşmaktadırlar. Hastalar bu huzursuz bacak sendromu nedeniyle işlevselliklerini bazen çok kaybedebilirler. Gündüz uykululuğa neden olabileceği için kişinin iş, okul veya aile hayatını oldukça olumsuz etkileyebilir. Her yaşta görülebilir. Bayanlarda daha sık olduğunu biliyoruz. Türk toplumunda da yaklaşık %5-6 oranında görülmektedir. Gebelerde, demir eksikliği olanlarda, böbrek yetmezliği olanlarda ve romatizmal hastalığı olanlarda daha sık görülmektedir. Bu hastalığın tedavisinde ilaçlar oldukça etkilidir. Fakat ek olarak gece yatmadan önce ılık bir duş almak, fizik tedavi egzersizleri uygulamak, ayaklara masaj yapmak tavsiye edilebilir. Hastalığın tedavisinde tüm bunları uygulamamıza rağmen bazen semptomlar gündüze kayabilir. Eller veya vücudun başka bölgeleri de eklenebilir. Almakta olduğunuz ilaçlar hastalığın bulgularını kötüleştirebilir. Bu nedenden dolayı şunu unutmamak lazım. Hastalığın tedavisinde çaresiz değiliz. Bu hastalığın tedavisinde uygun bir şekilde yaklaşıldığı zaman yaşam kalitesini arttırmak mümkün. Bu şikayetleriniz olduğunda nöroloji uzmanına başvurmanızı öneririm.